Bismillahirrahmanirrahim. Evet, dışarımızın da şeyi bitiyor arkadaşlar. Şöyle buraya domates, biber bahçemiz yapacağız. Bu bizim psikopatımız biliyorsunuz. Oğlum. Onlara şöyle bir 3+1 ev yaptım. Evet, şimdi geçelim atölyemize. Sar 9 gen 2'mize başlayalım. Evet. Evet. Şimdi önce üst sürgümüzü zımparalamayla başlayacağız. Tabii ben bunu söktüm, ayarladım. Moldex kaplayacağız buna. Evet, şimdi başlayalım.
55 derece sıcaklığımız var. 39 volt, 37 amper. Sar 9 Gen 2'miz kaplanıyor arkadaşlar. Ondan sonra titanyum yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi titanyum kaplamamızı da yaptık. Şimdi dükkana geçiyoruz. Sabahın erken saatleri şu anda.
Gen 2'mizi şöyle bir göstereyim. Moldex kaplama oldu arkadaşlar. Şöyle. Tabi daha detaylı şimdi dükkanda gösteririm. Dükkana geçelim. Silahımızı bir toplayalım. Hayırlısıyla ortaya ne çıkacak bir bakalım. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Bol bereketli geçmesi dileğiyle inşallah. Evet, şimdi dükkana geçiyoruz. Aldık geldik. Şimdi bir ufak ufak toplayalım. Ramazan'ın ilk günündeyiz. Biraz halsizim. O yüzden bir iki gün sonra alışıyoruz zaten arkadaşlar. Bir iki günü atlattık mı Allah'ın izniyle hayırlısıyla bünyemiz de alışıyor. Devam ederiz. En azından şu Gen 2'mizi bir toplayalım. Bir bakalım ortaya nasıl bir şey çıkmış. Ben beğendim gerçi de. Bir de sizin önerilerinizi alalım. Şimdi bunu Moldex titanyum yaptık. Moldex titanyum ne demek? Onu da göstereceğim. Evet, şu üst kapağını bir takalım. Evet, bu arada arkadaşlar hani bazen böyle sağ olsun beni telefonla arıyorlar. Bilgi amaçlı. Resmi olan her türlü bilgileri elimden geldikçe veriyorum. Silah tamirhanesi açmak isteyen bir arkadaşımız vardı. Onunla da görüştüm. Yani öyle bir sorununuz olursa, yardıma ihtiyacınız olursa elimden geldikçe yardım etmeye çalışırım. Yani elimden geldikçe arkanızda durmaya çalışırım. Ne gerekiyorsa, yani elimizden geldiğince diyeyim, yardım ederim. Evet. Şunu da bir toplayalım, bir deneme atışı yapalım. En azından bir görelim. Evet.
Moldex gövde titanyum parçaları siyah titanyum yaptık. Tırnağını, namlusunu, alt gövdesini. Şimdi bir test atışı yapalım. Ondan sonra detaylı bir gösterelim bakalım nasıl olmuş. Evet. Vallahi güzel oldu. Evet, bir test atışı yapalım. Evet. Sar 9 Gen 2'miz. Moldex titanyum kaplama. Şöyle. Namlusu parlak titanyum. Mat, yani siyah titanyum, öyle söyleyeyim. Parlak siyah titanyum. Arka kapak füme titanyum oldu. Yan parçası koyu füme titanyum yaptık. Böyle bir değişik bir renk çalışması yaptık arkadaşlar. Ama bence gayet şık ve güzel oldu. Titanyum da yakışıyor arkadaşlar ya. Güzel rengi seçerseniz çok güzel yakışıyor. Evet. Evet, bir Sar 9 Gen 2'miz daha bitti. Ne diyoruz? Diğer videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bol kazançlı ve bereketli bir ayımız olsun inşallah.